Sual. İman eden, Müslüman bir kimsenin kalbinin kararmasının, ibadetlerden soğumasının sebebi veya sebepleri ne olabilir? Cevap. Bu konuda Muhammed bin Fadıl Belhi Hazretleri buyuruyor ki, İslamiyet nurlarının kalplerden ayrılıp, kalplerin kararmasına dört şey sebep oldu. Bir bildikleri ile amel etmemek. iki bilmeyerek yapmak. Üç bilmediklerini öğrenmemek. Dört başkalarının öğrenmelerine mani olmak. Bazı kimseler din bilgilerini ilim adamı tanınmak ve mala makama kavuşmak için öğreniyorlar. Din adamı olmayı geçime ve siyasete vasıta yapıyorlar. Amel etmek için öğrenmiyorlar. İsimleri din adamıdır, gittikleri yol ise cahillerin yoludur. Allah rahimdir, affı sever diyerek büyük günah işliyorlar. Akıllarına, keyiflerine göre hareket ediyorlar. Başkalarının da böyle yapmalarını istiyorlar kendilerine uymayan hakiki müslümanları kötülüyorlar. Kendilerinin doğru yolda olduklarını, huzura kavuşacaklarını zannediyorlar. Ehli sünnet alimlerinin kitaplarından derlenmiş olan doğru kitapları okumuyorlar, çocuklarına da okutmuyorlar. İçleri kötü, sözleri yaldızlı ve yalandır. Her gün başka şekle girerler. İnsanların yüzlerine gülerler, arkalarından kötülerler. Bidat karışmamış olan doğru kitapların okunmasına mani olurlar. Bu kitapları okumayın, bozuktur derler. Bunları neşredenleri ve okuyanları tehdit ederler. Mezhepsizlerin zararlı kitaplarını, yaldızlı reklamlarla överler. İslamiyet bilgilerine hakaret ederler. Kısa akılları ile yazdıkları şeyleri ilim ve fen diyerek gençlerin önüne sürerler. Bütün bunlardan anlaşılıyor ki, İslam alimleri ve tasavvuf büyükleri hep İslamiyet'e yapışmışlardır. Bunun neticesi olarak yüksek derecelere kavuşmuşlardır. Bunlara dil uzatanların din cahili oldukları anlaşılır. Bu cahillerin yaldızlı sözlerine, yazarına aldanmamalıdır. Bunlar din hırsızlarıdır. Saadet yolunu kesici zındıklar veya mezhepsizlerdir. Sual: Caminin dibinde bitişik olan binada bulunan bir kimse camideki namaz kıldıran imama uyabilir mi? Cevap: Cemaatle namaz kılarken imama uymanın sahih olması için imamın veya müezzinin sesini işitmek yahut bunları görmek veya cemaatin hareketlerini görmek lazımdır. İşitmeye, görmeye elverişli penceresi olmayan duvar arada olmamalıdır. 4 Ağustos 2020 Türkiye gazetesi bizim sayfa Osman Ünlü